Beyler yamaçtan aşağı iniyoruz. Burası bizi beklemedikleri bir yer. Sızma gerçekleştikten sonra ilk hedefimiz sığınak ya da mağara. Görevimiz Serdar Üsteğmenimizi geri almak. Hadi gidiyoruz.
Ateş etme.
Üsteğmen Türkmen nerede?
Ateş etme. Ateş etme.
Serdar Türkmen nerede?
Çıkar beni buradan yoksa öleceğim.
Beyler etrafa iyice bakın, tuzak olabilir.
İçerisi temiz komutanım.
Emin misiniz?
Temiz komutanım. Temiz.
Dön lan yüzüne.
Ben sana söyledim yüzbaşı. Burada kimse yok.
Konuşma lan sen. Konuşsana lan telsizdeki gibi. Konuşuyordun artist artist. Konuşsana lan! Serdar nerede? Serdar nerede? Elini çek, çek elini! Konuş. Konuş!
Ben Tepegöz. He abi, dinliyorum. Bizim ağır misafir oradadır. He. Söyle ona ki arkadaşları geldi. Onu soruyorlar.
Al konuş bakalım. Hadi konuş.
Kılıç değil mi?
Serdar, iyi misin? Tamamdır, yeter bu kadar. Ne demek lan bu? Ha? Ne demek bu? Ne demek bu?
Bu şu demek oluyor yüzbaşı.
Ha.
Kararı sen vereceksin. Terazinin bir kefesine üsteğmenini, diğer kefesine de beni koyacaksın. Tartacaksın, ölçeceksin. Onun canının karşılığına benim canım, benim canımın karşılığına onun canı. Karar senin yüzbaşı.
Eğer dersen ki seninle uzun bir yolculuğa çıkacağız, kim bilir, belki o yolda arkadaş olabiliriz senin.
Kalk ayağa. Kalk dedim sana. Ne oldu? Zorlandın. Kalkamadın. T C istediğinde hemen kalkıp hazır ola geçiyorsun ama.
Herhalde.
He tabii tabii. Sen onlar için çok mu değerlisin? Sana çok mu kıymet veriyorlar? Biz senin pek bir numaranı göremedik ama. O manyağı da paketleyip atacağım yanına. Onu görünce çok sevineceksin. Artık öyle karşılıklı oturur ağlarsınız. He?
Onu görünce sevinirim de. Sen onu görünce anandan doğduğuna pişman olacaksın. Tabii eğer görebilirsen.
Sevinecekmiş.
Komutanım,
Hı.
bu adama güvenemeyiz.
Başka çaremiz yok Murat. Hem bu herifler öyle kolay kolay canlarını tehlikeye atmazlar. Tepegöz sözde bölge sorumlusu. Öyle bir işte kendini kolay kolay yem edeceğini sanma.
Komutanım. Serdar Üsteğmen için belki de...
Evet. Belki de son şans. Komutanım.
Söylediği mesafe yaklaşık beş kilometre. Gidelim görelim. Ne oluyorsa olsun.
Kılıç! Gidiyoruz.
Yüzbaşı çok hızlı.
Lan gözlük kapat çeneni.
Ben onun namını işitirdim hep. Bozok yüzbaşı diye anlatırlardı aslında.
Lan tipini sus yoksa ben susturacağım seni.
İnsan düşmanına karşı saygı duymalı. Ben bu saygıyı ona gösteriyorum. Ama onun benimle başka bir derdi var sanki.
Lan sus!
Kalk kalk kalk.
Kalk.
Kalk. Yürü şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.